Hepinize selam dostlarım. Ben Reaflex. Bugün sizlerle gün birden gün yüze kadar gideceğiz. Arkadaşlar şöyle olacak. Ee, her gün bir video, yani bundan bugünkü gün bir videosu, yani tek Minecraft'ta bir gün geçecek. Ondan sonra gün iki yarın. Öyle gün yüz, yüz video olana kadar böyle yapacağım. Ve yüz video oldu mu inşallah yüz aboneye de ulaşırız. Arkadaşlar şu an ekrandakiler abone olan kullanıcılar ve abone olmayan kullanıcılar. Birçoğunuz abone olmuyor. Şu an on üç abone. Birçoğunuz abone olmuyor. Ya lütfen abone olun. O zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, şu domuzu koşacağım. Kes kes koş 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 koş. Şu domuzu öldüreceğim. Arkadaşlar bu Minecraft'ta mecbur yemek alacağım ya. Mecbur yemek alacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bayağı bir acıkıyor bu Minecraft'ta. Bayağı bir acıkıyor. Sadece yemek bak. Sadece bu. Tamam. Hemen survival tekrar yapalım. Tamam. Sabah oldu. Başladı. Şu an direkt ağaç kazmam ağaç kazmam lazım gün bir bitmeden. Koş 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 koş. Normal ağaç bulmamız lazım da. Hayır. Tamam. Kas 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 kas. Hemen abone olun ben bunu kazana kadar. Kes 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 kes. Hadi kır kır. Bir saat kırmıyor ya Minecraft'ta var ya. Hadi hadi hızlı hızlı seri seri. Allah ben ne yapıyorum ya? Kır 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 kır. Kır. Kır koş. Hemen yap. Hemen yaptım. Crafting bu. Bu yaptım. Hemen bu. Hemen kas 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 kas. Kas. Direkt şey bulmamız lazım. Aa koş koş. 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 Kır. Arkadaşlar ben hemen yirmi altı tane kırıp geleyim. Arkadaşlar hemen yirmi altı tane kırdım. Hemen yemek yiyeceğim. Hemen bunu koydum. Hemen bu. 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 Kas. Hemen ağaç kazacağım. Direkt ağaç kazacağım. Ama normal ağaç bulmamız lazım. Bayağı bir sıkıntı yapacak ya. Bayağı bir. Hah buldum buldum buldum. Bas. Bas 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 bas. Süremiz kısıtlı. Kas.
Arkadaşlar ben hemen hızlı hızlı ağacımızı da kazalım. Geleyim. Hemen ağaç kazıp geleceğim ben de arkadaşlar. Hemen ağaç kazıp geleceğim. Arkadaşlar bayağı bir katıldım. Çok acıktım ya. Yani acıktım dediğim gerçek hayatta acıktım. Hemen ev yapmam lazım. Hemen hemen acil. Acil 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 acil. Burası çok iyi. Ev yap ana. Kır. Bak burası ev yapmak için çok iyi. Ya sabır, ya sabır. Hemen şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. bir, iki, al. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Lan oğlum ya sabır, ya sabır. Arkadaşlar P U B G Mobile videolarına başlayacağım. P U B G Mobile videoları. Nasıl bedava U C alınır? Redam Code'den. Onu da atacağım. Koş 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 koş. Koş. Hemen yap. Allah. Ya sabır ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar ben hemen duvarlarını yapıp geleyim. Arkadaşlar baya güzel oldu evin içi. Dışarıya da hemen şey yapmam lazım. Neydi adı ya? Bekle, crafting'imizi de şuraya koyalım. Ee, adı nedir? Şu şu. Nasıl oluyor ha? Çubuk da gerekiyor. Tamam. on sekiz. on sekiz tane oldu. Bakalım. Bahçe yapacağız. Oraya yetecek mi? Tam bahçe bura bak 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 bak. Tam. Şöyle iki boşluk. Yetmedi, koş. Yetmedi yetmedi. Yetmedi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada gerçekten abone olun ya. Abone olup gidiyorsunuz vallahi benim öbürlerinden ne farkım var. Arkadaşlar hmm, ne diyeceğim? Bakalım. Yarın okuldan gelemeyecek. YouTube hesabıma girmeyeceğim. YouTube'a girerim bakarım. Ama YouTube hesabıma girmeyeceğim. Bakalım kaç abone. Bu video kaç izlenecek. Bakalım ya. Az izlenir kesin. Bakalım okuldan gelince beni hayal kırıklığına uğratacak mısınız? Lan oğlum nereye koyuyor? Yine oyun tersleşmeye başladı.
Şöyle. Like yürü git. Koş koş, hemen kapısını da yapalım. Allah yanlış yaptık. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan bir tane mi veriyorsun? Koş. İçini bir temizleyeyim. Lan kır. Kırmıyor. Hemen. Dur. Şunu şuraya. Hemen kazalım. Dur. Su olacak yer. Kır, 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 kır. Tamam. Şimdi şunu da alalım. Ben hemen burayı da yapıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu. Bayağı iyi oldu. Aa, gün batıyor. Maalesef arkadaşlar. Video buraya kadar. Hemen kapanışı da yapalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ama bayağı bir geliştirdik evimizi. Evimizin içini yaptık, içini dışını tarla yaptık ama dıştan görünüşü bayağı kötü gördüğünüz gibi. Kafamın üstünde olduğu gibi. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın.